Sağda
Evet, sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun.
Sizlerle çalışıyoruz. Teşekkür ederiz. Bizlere güvendiniz, destek oldunuz. Bizler sizleri utandırmamaya çalıştık. Her yıl başarı aldık. Türkiye şampiyonlarında dereceler getirdik. Ulusal ve uluslararası madalya aldık. Avrupa şampiyonu çıkarttık. İnşallah bu yıl da Avrupa şampiyonu çıkartacağız. Bugüne kadar verdiğiniz destekleriniz biz size teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız simge olarak sizlere bu başarı armağan etmek istiyorlar.
Evet. Teşekkür ederim.
Çocuklar buyurun. Başkanım müsaadenizle.
Öyle mi?
Evet, biraz takmak,
Oo,
Evet.
madalya takmak istiyorum.
madalyalar hepsi bana mı taşıyız?
Aynen başkanım.
Vay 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 vay.
Bu başarı size armağan diyoruz.
Oo,
Altınlar en son.
Tamam.
Allah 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 Allah.
Başkanım gösterir
Oh oh oh. Vay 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 vay.
Başkanım ağır biraz, haberiniz olsun.
Hakikaten ya, evet. Allah.
Son takan bir gençimiz.
Başkanım her şey için teşekkür ederiz. Desteklerinizden dolayı.
Eyvallah. Bir daha mı var? Hadi bakalım.
Bak böyle toplarla.
Oo.
Geç başkanım. Hocam sen de geçsin.
Ya tamam gireyim ben.
Biz de bir yapalım.
Gerçekten ben de Taekwondo takımımızı kutluyorum. Başta hocalar olmak üzere bütün kardeşlerimizi kutluyorum.
Çok sağ olun hocam.
Hakikaten o kadar çok madalya aldılar ki madalyalar taşımakta zorlanıyoruz. Bakıyorum altın var, bronz var, gümüş var, her taraf dolu kupalar var.
Gümüş var. Gümüş var.
Bu genç kardeşlerimize güveniyoruz. Onların başarılı olması için biz de Altıeylül Belediye Spor Kulübü olarak her zaman yanındayız. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Bu gençler bizim geleceğimiz.
Sağ olun.
Tabii spor yapan genç hayatta daha fazla başarılı oluyor. Gerek derslerinde gerek hayatta spor demek barış demek, spor demek kardeşlik demek, spor demek disiplin demek, spor demek başarı demek, spor demek sabır demek, emek demek, alın teri demek. Yani bizi biz yapan değerlerin hepsi var. Onun için sizleri tekrar kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun hocam.
Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.
Rakiplerinizi yenmeyi nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sporcumuz madalya aldı. 4 altın, 1 gümüş, pardon 11 gümüş, 1 bronz madalya aldık.
Evet.
3 tane Türkiye Kupası aldık.
Maşallah.
Türkiye'de çok ciddi anlamda isim yapmış kulüplere karşı ve illere karşı mücadele ettik ve ilk beşin içinde her zaman yer aldık belediye olarak. Karma bir takıma karşı yarıştık. 100-200 tane sporcu katıldığı illere karşı belediye olarak biz de kupa aldık. Başarılarımız maşallah var.
Evet, gerçekten hakikaten müthiş bir enerji ve sinerji yakalandı.
Evet.
Bunun inşallah devamı gelir.
İnşallah başkanım.
Arkadan gelen küçükler de büyüklerine örnek alacaklar. Onlar da o yolda devam edecekler inşallah.
İnşallah başkanım.
Öyle değil mi? He? Hadi bakalım. İnşallah. Böyle güzel örneklerle devam edelim. Hep beraber tabii ki öğrenci kardeşlerimizin mutlaka gayreti önemli ama ailenin de arkasında desteklemesi, durması son derece önemli. Tabii ki hocaları mutlaka işin başında olacak, onları motive edecek, en iyi şekilde hazırlayacak, çalıştıracak. Bunun yanında bizler de yerel yönetimler olarak maddi katkı sağlayarak sizin yarışmalara katılmanızı, oralara gidip gelmeniz noktasında da bize düşen ne varsa yapma gayreti içerisindeyiz. Yani güçler birleştirilince güzel sonuçlar doğuyor.
Kesinlikle başkanım.
Şimdi yani halkanın, zincirin halkaları eksik olursa olmuyor, tamamlanmıyor yani. Bir ve beraber olunursa güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. İşte bu dayanışma, bu birlik, beraberlik güzel sonuçları işte getiriyor. Masanın üzerinde bak yani madalyaların sayısını sayamıyoruz. Altınından, bronzuna, gümüşüne kadar, kupalara kadar hepsi var yani. Bu kolayca kazanılacak bir şey de değil yani. Bunun altında büyük bir emek yatıyor yani. Özveri yatıyor. Ondan dolayı da kutluyorum yani.